Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır çekmeyi düşünüp bir türlü fırsat bulamadığımız Bursa Osmangazi ilçesinin Yunuseli güzergahında, yani Osmangazi ilçesinin sınav güzergahında çekim yapıyoruz şu anda. Büşra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Beraber seninle atacağız turumuzu. Güzergahı sen biliyorsun, ben bilmiyorum. Sen ne dersen o olacak. Tamam mıdır?
Tamam hocam inşallah.
Haydi bakalım. Evet, arabamız şu anda çalışır durumda. Koltuk ayarımızı yaptık. Kemerimizi taktık. Aynalarımızı ayarladık. Ve şu anda Bursa Osmangazi ilçesinin direksiyon sınav güzergahında başlangıç noktasındayız. Hazır mıyız Büşra?
Hazırız hocam.
Haydi bakalım. Ne yapıyoruz? Nasıl başlıyoruz?
Vitesimizi bire alıyoruz.
Debriyaj fren bastık. Vitesimizi bir aldık. El frenimizi indirdik. Bundan sonra
Sol sinyal veriyoruz.
sol sinyal veriyoruz aşağıya doğru.
Arkadan gelen yok.
Aynadan bakıyoruz, gelen giden var mı? Yok.
Yok.
Hemen frenden ayağımızı çektik. Yarım debriyaj kaldırdık. Ve şeridimize girdik. Hızımızı aldırdık. Hemen gazdan çektik. Debriyaja bastık. iki. Tekrar debriyajdan çekiyoruz. Biraz gaz devam ediyoruz. Önümüzdeki yolun boşluğuna göre gazımıza basabiliriz. Bak önümüze araba çıktı hemen. Gazdan çektik ayağımızı. Biraz kendi halinde gitsin. Frene basmaya ihtiyaç kalmayacak şekilde. Daha da yaklaşırsak önümüzdeki araç daha da yavaş olursa frene basarız. Ama şu an ihtiyaç yok. Bak yavaş yavaş o da hızlanacak. Biz de yavaş yavaş gazımıza basabiliriz. Kasislerimizden geçerken de gazdan ayağımızı çekelim. Vitesimiz ikide olduğu için hani üçte olsa ikiye düşürürdük. Tamamen durmadığımız için bire düşürme e, ihtiyacımız da yok. O yüzden debriyaja basmamıza gerek de yok. Sağa mı sinyal veriyoruz, sola mı? Sola aşağıya. Evet. Çünkü buradan sola döneceğiz. Yavaşla, debriyaj fren yavaşla. Hemen sola doğru kırdık araba geçince. Araba düzleşirken direksiyonu topladık. Hafif gaz devam. Önümüzdeki aracın fren lambaları yandı ya, hemen biz de gazdan ayağımızı çektik. Çünkü yavaşladı araba. Bak yine yanıyor fren lambası. Demek ki hafif hafif frene basıyor.
Hı hı.
Heyecan yapmadan sürersek arabamızı, bunlara da dikkat edebiliriz. Sakin sakin. Bir şeye çok fazla odaklanmayın. Çünkü düşünmeniz gereken birden fazla şey var. Direksiyon hakimiyeti, pedallar, aynalar, sinyaller. Bunların yanında bunlara fazla aşırı derecede odaklanırsanız başka diğer şeyleri kaçırırsınız. Aman dikkat. Ezbere gitmeyin. Bakına bakına mantığınızı kullana kullana devam edin. Buradan sola döneceğiz bu babadan, öyle mi? O yüzden sol sinyal verdik.
Evet hocam. Evet.
Kavşağa girerken soldan gelen var mı araç? Ona dikkat ediyoruz. Yok. Kavşaktan çıkarken de sağdan var mı gelen araç? Ona bakıyoruz. Yok. Yavaşça döndük. Hemen sağ sinyal. Topladık direksiyonumuzu. Yavaşça girdik yolumuza. Çok basma gaza. Çok basma. Bak önümüzde bir sürü araba var. Ne yapacağımıza bir karar verelim. Buralar çok dolu. Hemen sol sinyal verelim. Bir şerit sola kayalım. Hemen düzleştirdik arabamızı. Biraz devam edelim. Ön taraftaki park yerlerine gidelim. Buralar çok dolu şu anda. Sinyal işimiz bitti mi? Bitti. Kapatabiliriz. Devam edelim biraz daha. Devam edelim. Hayır, düz devam edelim. Az bas gazına. Az bas. Çok basma. Hadi gel en sona. Debriyaj fren. Hemen yavaşla. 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 Şu an hizalamamızı tam yaptık.
Sana niye soruyorum? <laughs> Tamam.
Şu an tam görünüyor mu?
Tam tam evet güzel.
Güzel mi? Şu anda tam kelebek camından dubayı görüyoruz. Hizalamamız tamam. Bundan sonrasında ne yapıyoruz? Vitesimiz zaten gerideydi. Dörtlerimizi de yakmış durumdaydık. Nasıl giriyoruz şimdi? Parkımızı nasıl yapıyoruz?
Tam sağ hocam.
Tam sağ kırdık direksiyonumuzu. Nereye kadar geliyoruz?
Yeşil dubayı görene kadar geliyoruz.
Orta aynadan yeşil dubayı görene kadar geliyoruz.
Zehra abla kafanı.
Yani kaldırıma yakın, arkadaki kaldırıma yakın dubayı tam görene kadar geliyoruz.
Tamam.
Şu aynadan hemen göstereyim şöyle. Arkadaki kaldırıma yakın dubayı.
Evet. Arka kapı kolu kaldırımda gibi oluyor zaten.
Çok güzel. Görene kadar geldik. Şimdi tam sol kırdık.
Tam sol kırdı.
Ve bundan sonrasında arabamızın düzleşmesine odaklanıyoruz. İstersen aynanı indirebilirsin biraz. Yavaş yavaş.
Çok güzel. Bakın ön taraftan da arabamız dubaya çarpmayacak şekilde. Çok güzel ayarladım Büşra. Yavaş yavaş araban düzleşene kadar gel. Burada ayna ayarları çok önemli.
Tamam.
Ve debriyaj ayarların biraz daha gel.
Biraz daha gelebilirim. Tamam.
Tamamdır.
Evet.
İşte bu kadar. Arka dubaya da çarpmadık.
Evet.
Kaldırımla arabamızın arasındaki mesafe de çok güzel oldu. Arka tekerimiz çizgiye değdi geçti. Arabamız düzleşti. Demek ki ön tekerimiz de çizgimize değdi.
Siz Evet.
İstediğimiz ayara geldi. Ve burada ayarını nasıl yaptın?
Evet.
Bana anlatır mısın? Debriyajın ne kadar önemli olduğunu ve debriyajını nasıl kullanıyorsun parka girerken ve çıkarken?
Evet. Evet, debriyajı önce basıp basarak frenlemeyerek sadece, yani debriyajın kolaylıkları.
Ha, eskiden nasıl yapıyordun?
Eskiden frenle kontrolleyerek giriyordum. Şimdi debriyaja basıp çekiyorum. Ona göre ayarıma göre hızlanınca yavaşlama için debriyaja basıyorum. Sonra hızlanmak için kaldırıyorum.
Hı, arabayı birazcık hareket ettirmek için debriyajı kavramaya kadar kaldırıyorsun.
O şekilde. Evet.
Araba hareket ettiğinde kontrol altına almak, yavaşlatmak için debriyajına tekrar basıyorsun.
Basıyorum. Evet hocam.
Ama ikide bir frene sarılmak zorunda kalmıyorsun, değil mi?
Evet.
Diğerinde debriyajı kavramaya kadar getiriyordun. Frene basarak durup frenden çekerek hareket ettiriyordun.
Evet, frenleyerek. Evet hocam.
Hangisi daha rahat?
Debriyajın kolaylığı varmış gerçekten.
O daha güzel, daha rahat değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi burada da hemen ne yaptık? Dörtlümüzü kapattık.
Evet. Sol sinyal verdim.
Vitesimizi bire attık. Sol sinyalimizi verdik.
Artık çıkacağım.
Direksiyonumuz tam solda.
Evet.
Buradan aynamıza baka bak arkadan gelen yoksa haydi bakalım.
Çıkıyorum. Evet. Çıkıyorum.
Buradan çıkarken de aynı şekilde şu öndeki sol öndeki dubaya dikkat edin. Debriyajdan azıcık kaldırın, ayağınızı geri basın. Az kaldırın, geri basın. Arabanızın köşesi dubayı geçene kadar tam sol gidin. Tamamdır, kurtuldu. Artık yavaş yavaş sağa doğru kırıyoruz. Hiç gaza basmıyoruz o arada. Hemen düzleştirdik.
Kadar.
Şimdi artık gaza basıyoruz. Devrimizi aldırıp gazdan çekip debriyaja basıp ikiye atıyoruz. Güzergahımızın paralel parkı bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar.
Şu anda biz yapmayacağız ama ileride sağda durağın az ilerisinde ani fren yapıyoruz. Sonrasında
Yolun bittiği yerden sola doğru döneceğiz. Gazdan çektik ayağımızı. Önümüzde bir araç var sola geçmek isteyen. Güzel. Burada ne var? A yüz bir var. Bu kavşaktan sola aşağıya doğru ineceğiz. Ne yapıyoruz onun için?
Evet, sol sinyal veriyoruz.
Aşağıya doğru sol sinyalimizi verdik. Aşağıya.
Vermiştim zaten.
Evet, vermiştin zaten. Hafif frene dokuna dokuna. Önünde araç var bak. Hatta debriyajına da basabilirsin. Stop etmemek için debriyaj, debriyaj, debriyaj. Evet. Çok güzel. Dur, kaldırma hemen daha. Öndeki aracın bir hızlansın, ondan sonra acele etme.
Hı hı.
Yavaş yavaş. İstersen biri at. Çok çok yavaşladın şu anda. Hemen biri attık, debriyajımıza basılırken hazır. Yavaşça kaldırdık debriyajdan, biraz gaz verdik. Devrimizi aldırdık. Gazdan çekip debriyaja bastık. iki.
Acele etmeyin pedallardan ayaklarınızı çekmekte ya da basmakta. Gazla frene yavaş yavaş basın. Debriyaja ilk basmanız gerektiğinde tamamen basın. Kavrama noktasını unutmayın. Kavramaya kadar ayaklarınızı dikkatli getirin. Fazla getirirseniz, fazla kaldırırsanız stop edersiniz.
Yokuş kalkış yapacağız.
Şurada yokuş kalkış yapıyoruz. Hemen sağ sinyalimizi verdik. Kırmızı dubalı yerler yokuş kalkış bölgeleri. Güzel, yavaş yavaş yanaştık. Tam debriyaj, yavaş yavaş fren durduk. Burada unutmamamız gereken hemen vitesimizi bir almak.
Bir alıyoruz. Sağ sol sinyal veriyoruz.
Sol sinyal vermek. Ayna kontrolü yaparak yokuş kalkış olduğu için.
Evet.
Evet, yokuş kalkış olduğu için burayı anlatır mısın bana, ayaklarına ne yapıyorsun?
Kavramaya getiriyoruz. Önce kavramaya getiriyoruz. Sonra hafif hafif gaz vermeye başlıyoruz.
Kavramaya getirene kadar frene basıyor musun?
Frenden ayağımı çekiyorum kavramaya getirdikten sonra.
Sonra. Heh, öncesinde frene basıyoruz çünkü yokuş kalkış.
Evet. Evet.
Frene basmazsak geriye kaçar arabamız. Sonrasında aynamıza baka baka arkadan gelen araba yoksa, evet, debriyaj kavramaya geldiğinde hemen frenden çekiyoruz.
Evet.
Hafif gaz verip yolumuza giriyoruz. Öndeki araca dikkat et. Yavaşla debriyaj fren ve dur. Frene basılıyken yarım debriyaj kaldır. Beklet orada. Hafif gaz. Debriyajdan bir santim daha kaldır. Evet, beklet orada. Güzel. Hemen hızımızı aldırdık. Ve ikiye. Tekrar hemen çek debriyajdan. Kavramada azıcık beklet. Çünkü çok yavaşladık ve gaz o arada. Gaz, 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 gaz hemen. Devrini düşürme, yokuş burası. Dümdüz aşağıya doğru iniyoruz.
Evet, frenleyerek.
Evet, sarı renkli, bakın orada bir ne var? Market değil mi o? Market var.
Şok market.
Şok marketin oradan sola döneceğiz. Yaklaşık otuz metre kala sinyalimizi verdik. Hafif frene basarak bir tık yavaşlayabiliriz. Dönüş yapacağız çünkü. Azıcık fren. Sadece fren azıcık. Çok güzel. Yavaş, kontrollü bir şekilde çizgimizden, şeridimizden çıkmadan dönüşümüzü sağladık. Hemen direksiyonumuzu toparlayıp hafif gaza devam.
Kaçıncı vitesteyiz?
İki.
Güzel. Ama vitesimize gözümüzle bakıyor muyuz?
Bakmıyoruz hocam.
Bakmıyoruz, yasak. İki kere üst üste bakarsan sınavdan kalırsın. Aman dikkat. Vitese ve sinyal koluna. Yani arabanın içerisinde herhangi bir yere gözümüzle bakmaya çalışmıyoruz. Göstergeler vesaire hariç tabii. Buradan da yine dümdüz gidiyoruz. Üçüncü vitese atmaya gerek kalmıyormuş. Arkadaşlarımız öyle söylüyorlar. O şekilde çalıştırılıyormuş burada, değil mi?
Evet hocam.
Güzergahımız yaklaşık yarım saatlik, otuz otuz beş dakika arasında sürüyor. Bir kavşağa giriyoruz. Bu arada kavşağa girerken sinyalimizi verdik. Soldan gelenlere çok dikkat ediyoruz. Gençleri çok gaza basma burada. Biraz şöyle dönüşünü bir tamamla. Bak, sağa tekrar gaza basma. Gaza basma ki direksiyon hakimiyetini kaçırma. Evet, arabanı düzleştir, direksiyonu düzleştir. Şimdi biraz gaz yaya geçsin, ondan sonra gaz verebilirsin. Evet, haydi bakalım. Kaçıncı vitesteyiz?
İki.
Bu sefer elinle baktın, çok güzel. İşte böyle olacağız. Yayalara dikkat, onların her zaman önceliği var. Hayvanlara dikkat, kedi köpek çıkabilir, onlara dikkat, tamam mı? Buradan sağa doğru dönüyoruz. Tabii ki sinyalimizle birlikte. Dönerken gazdan azıcık ayağını çekebilirsin. Rahat rahat döndük. Araba düzleşti, direksiyonu düzleştirdik. Şimdi hafif gaz. Buradan sağa dönmeyeceğiz. Sola döneceğiz ya, sağ sinyale gerek yok.
Evet.
Gazdan çek ayağını bir gör şöyle hemen seri şekilde sağa sol bakın.
Hı hı.
Sol taraf rahat. Sağ taraf da rahat. Kimse görünmüyor. Hemen sola doğru yavaş yavaş kırdık. Hiç gaz verme. Arabanın kendi hızı yeterli şu anda. Sağdan gelen arabalara dikkat ediyoruz. Burada.
Şöyle
Sağ sinyalimizi de verdik. Kavşaktan çıkıyoruz yavaş yavaş.
Kavşaklar sıkıntılıdır her zaman. Işıklı da olsa, ışıksız da olsa, kontrollü, kontrolsüz fark etmez. Yeni bir yola katılıyoruz. Aynı zamanda dönüş yapıyoruz. Hem arabamızın hızını ayarlamamız lazım, hem diğer arabalara dikkat etmemiz lazım. O yüzden kavşaklara ekstra ekstra dikkat etmek zorundayız. Düz yolda şu anda iki şerit arasında basıp gitmek daha kolay değil mi?
Evet.
Çizgimizden hiç çıkmadan aynı geldiğimiz yoldan sola doğru kırdık direksiyonumuzu ve sola doğru dönüşümüzü yaptık. Tali yollardan giren çıkan arabalara da dikkat edelim. Yol hakkı bizde olsa da hiç belli olmaz. Herkes her an hata yapabilir. Trafikte kimseye güvenmeyin araba sürerken. Burada sola sinyalimizi verdik. Öyle mi? Sola döneceğiz diye.
Evet. Sola döneceğiz. Evet.
Tamam. Soldan gelen araç yok. Şimdi buradan hemen sağa bakıyoruz. Sağdan da gelen bir araç yok. Yayalara dikkat et. Hiç gaza, hiç gaza basma. Kırdık. Hemen sağa doğru. Burada da hemen sağ sinyal. Şeridimizden sağlıklı bir şekilde çıkıyoruz ve direksiyonumuzu toparlıyoruz. Aynı geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Kavşaklardan o dönüşü yaptık. Biraz önce geçtiğimiz yollardan tekrar geçiyoruz değil mi?
Evet.
Hiç konuşmuyorsun.
<laughs> Direkt kendimi yola verdim hocam <laughs> arabaya.
Biraz da bana ver, hep arabaya verme.
Kendim öyle kastım. Ya iyiyim iyiyim.
Sakin ol, rahat ol.
Yani arabada kasmadım da.
Önüne bak, sağ tarafa dikkat. Dümdüz devam ediyoruz şeridimizden çıkmadan. Ta ki şu ileride gene şok market miydi orası? Şok marketin oradan bu tarafa dönmüştük ya.
Evet. Hı hı.
Tekrar oradan sağa doğru dönüşümüzü yapacağız. Sınavın başında paralel park yapıyoruz değil mi?
Evet. Sonunda L park.
Sonunda L parklarımız var. İkisini arka arkaya yapmıyoruz. Buradan çıkarken de gene hemen hızlı hızlı, özellikle sol taraftan gelen var mı bakıyoruz. Yoksa yavaşça dönüşümüzü yapıyoruz şeridimizden çıkmadan.
Evet, çok güzel. Yok, hemen paralel parktan sonra ani frenimiz var.
Evet, evet.
Ama onu yapmadık biz.
Evet.
Çok bayağı iniş aşağı olduğu için burası yokuş kalkışın karşı tarafı. Hafif frenle yavaşlaya yavaşlaya inebiliriz. Yokuş da hafifledi. Frene de basmayabiliriz. Kendi halinde gidebilir araba. Gaza da basmaya çok fazla gerek yok. Şimdi buradan da gene geldiğimiz, döndüğümüz yoldan A yüz bir köşesinden, kavşağından sağa doğru döneceğiz.
Tamam.
Sinyalimizi verdik. Hemen hızlı hızlı yol kontrollerimizi yapıyoruz. Tabii ki önümüzdeki araçlara da dikkat ede ede. Gazımızı azalttık. Ama hafiften basabiliriz gene. Sağa doğru kırdık, kırdık, kırdık direksiyonumuzu. Kavşağımıza, kavşağımızı geçtik, şeridimize girdik ve direksiyonumuzu toparladık.
L park yapalım mı?
L park, hadi yapalım.
Boşluk.
Bak beyaz araba çıkıyor ya.
Hı hı. Şu taşın oraya durayım hocam.
Hı hı. Tamam. Hadi sağ sinyalimizi verelim. Üç tane mi burada, iki tane mi L park yeri?
İki galiba.
Debriyaj fren yavaşladık.
Hı hı. Evet. Dümdüz dur.
Durduk. Evet. Bakın çok da güzel yanaştı arkadaşımız. Kavşakla arabamızın arasında paralel güzel bir boşluk var geriye doğru.
Evet.
Yani direksiyonu dümdüz tutup geriye doğru gitse yeterli olacak. Evet, hemen dörtlerimizi yaktık. Vitesimizi geriye aldık. Evet, üç tane L park noktası var burada. Biz ilkinde yapıyoruz şu anda. İlk önce cebin sonuna kadar gittik. Oradan geri geri geliyoruz. Köşeye geldiğimizde L parkımızı da yapmış olacağız. Aynı zamanda hem geri gitme hem L parkı aynı anda yapıyoruz burada, değil mi?
Evet hocam. Evet.
Ayrı ayrı yerlerde değiller. Önce geri gitmemizi yapıyoruz. Köşeye kadar, arabamızın arkası köşeye gelecek kadar dümdüz şekilde geliyoruz.
Ne hizalıyoruz burada?
Çizgiyi, sarı çizgiyi hizalıyoruz.
Tamam. Haydi bakalım.
Hadi.
Sarı çizgiye kadar arabamızın arka tekerini getiriyoruz.
Durdum.
Yavaşladık, durduk.
Evet. Çok mu geldim hocam?
Şimdi
Çok geldim herhalde.
hayır hayır çok güzel.
Değil mi?
Tam yeri.
Şimdi tam, tam sağ yapıyoruz.
Tam sağ kırdık ve yavaş yavaş geriye geliyoruz.
Evet. Şimdi önümüz düzlenene kadar geliyoruz.
Evet. Arabamız düzleşene kadar şu arka taraftaki çizgilerin arasına arabamızı yerleştiriyoruz. Bakın beyaz çizgi var orada. Ona dikkat ediyoruz. Zaten hizalamamızı düzgün yaparsak hiçbir problem yok. Araba düzleşene kadar ister ön taraftan bakın arabanızın düzleşmesine,
Duruyorum.
ister şuradan çizgiden bakın. Bakın tekerimiz beyaz çizgiye değmedi. Çok güzel. Ve arabamız şu anda tam düzleşti değil mi?
Evet hocam.
Hemen direksiyonu düzleşti.
Şimdi bir buçuk tur yaptım direksiyonumu. Düz geri geleceğim.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Gidene kadar geri geleceğim.
Hı hı. Yeterli.
Evet.
Bakın beyaz çizginin başlangıcına kadar da geldik. Bundan sonrasında şimdi çıkışa geçiyoruz.
Aynamı düzelteyim.
Vitesimizi bire attık. Aynamızı düzelttik. Başka ne yapıyoruz çıkarken?
Sol sinyal veriyorum. Dörtlüğümü kapatıyorum.
Ha, önce dörtlüğümü kapattık.
Sağ sinyal veriyorum.
Sağ sinyal verdik. Evet, çıkışımızı gerçekleştiriyoruz yavaş yavaş. Buradan da dümdüz devam ediyoruz. L parkımızı da yaptık.
Şunu da yapalım.
Azıcık sola gidelim hemen. Önde aracı var. Hemen tekrar sağ. Burada paralel park bir tarafta, L park ve geri gitme diğer tarafta. Ortada sadece boş bir tane şerit kalıyor. Biraz sıkıntılı buranın park kısmı, güzergahtaki park kısmı. Bir taraftan park etmeye çalışan araçlar, bir taraftan çıkmaya çalışan araçlar, e, karşılıklı gelip giden diğer araçlar. Buradan ne yaptık? Sinyalimizi verdik sağa doğru.
Evet. Sağa çıkacağım.
Sağa doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Tabii soldan gelen araçlara dikkat ede ede. Vitesimiz ikide, üç alma ihtiyacımız yok. Bu şekilde devam ediyoruz yukarıya doğru. Camiden sonraki ilk aralıktan sağa doğru döneceğiz. İlk yoldan. Sınav başlangıç noktamıza doğru gidiyoruz artık değil mi?
Evet.
Arkana yaslan.
Ay, kız sen beni orada tut. Ben seni böyle tutayım orada.
<laughs> Buradan hemen sağa dönüyoruz. Sinyalimizi verdik. Debriyaj fren yavaşlayabiliriz. Ana yola çıkıyoruz çünkü. Tam debriyaj yavaş yavaş fren yavaşla. Soldan gelen araba var mı yok mu bak. Var ama var var. Dur. Ve bire at hemen. Yani onlar geçerken de geçemeyiz, çıkamayız önlerine.
Hı hı.
Soldan gelen arabalar geçişini tamamlasın. Tamamen durduğumuz için bire attık vitesimizi. Haydi bakalım. Şimdi müsait. Hemen yarım debriyaj. Sağa doğru. Kırdık kırdık. Araba düzleşince direksiyonumuzu düzleştirdik. Çok güzel. Şimdi biraz gaz verdik ve iki. Kasislerden dikkatli geçelim. Biraz önce söylediğimiz gibi frene basmaya gerek yok yokuş olduğu için ama gazdan ayağımızı çekelim biraz. Hemen tekrar biraz gaz. Devrimizi çok düşürmeden de hemen gazımızı tekrar vermemiz gerekir. Evet, uygun bir yerden de U dönüşü yapacağız. Kendin karar ver nereden dönmek istersen.
Tamam.
Yavaşlamanı yap. Sağa doğru biraz yanaş önce. Sağa doğru biraz daha sağ, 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 sağ. Debriyaj fren yavaşla. Yavaşla.
Evet.
At bire.
Peki.
Evet.
Şimdi tam son.
Sol sinyalimizi verdik. Tam sol kırdık direksiyonumuzu. Vitesimiz birde. Aynadan bakıyoruz. Arkadan gelen yoksa, karşıdan da gelen yoksa yarım debriyaj biraz kaldıralım ama hiç gaza basma. Debriyajdan da tamamen çekme ayağını. Azıcık kaldır. Hızlandığını hissedersen debriyaja tekrar geri bas. Çok güzel. Kontrollü bir şekilde kaldırdık. Sağa doğru direksiyonumuzu toparladık. Sağ cebe de şöyle yanaşalım bakalım. Sağ sinyalini ver. Aynadan bak, arkadan gelen yoksa sağ cebe doğru girdik.
Durayım mı?
Tam debriyaj yavaş yavaş fren durduk. Evet ve hemen boşaldık. El freni çektik.
Tamam.
Ve arabayı stop ettiriyoruz.
Kendine doğru. Tamamdır. Evet Büşra'cığım, teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Güzergahımızı tamamladık.
Evet.
Ani fren hariç yapılabileceklerin hepsini yaptık. Sence sen olsan seni sınavda geçirir miydin?
Evet hocam. Geçirirdim hocam. <laughs>
Geçirir miydin? <laughs> Torpil yapardım diyorsun.
Yani kendime biraz torpil yapardım.
<laughs> Hatan oldu mu hiç?
Sinyal vermedim bir kez.
Sinyal kırmızılık hata değil mi?
Yanlış sinyal verdim. Evet.
Nasıl geçirdin kendini?
Sinyalimde hatam oldu. Yani geçiremezdim. Belki affederlerdi hocam.
Değil mi? <laughs> Başka hatan var mıydı?
<laughs> Öyle bir şeyler yaparlar. Bir de oradan hızlı döndüm. Evet, tam debriyaj fren yapmayıp döndüm hocam.
Ha, asıl önemlisi oydu. Evet.
Orada da oldu. İki hatam oldu.
Kavşağa çok hızlı girdin.
Evet.
Soldan gelen araçlar vardı.
Evet.
Gördüğün halde durmadın.
Evet hocam.
Her zaman her zaman yol hakkı kavşaktakinindir.
Evet.
Onu bekleyeceğiz.
Hı hı.
Gerekirse duracağız. Vitesimizi bir atacağız. Öyle tekrar kalkış yapacağız.
Evet. Tamam.
Hiç acele etmeyin.
Hı hı.
Hiç acele etmeyin araba kullanırken. Zaten otuz beş dakikanız var.
Hı hı.
Ve ikinci vitesle gidiyorsunuz. Çok hızlanacak, böyle hani panik yapacak durumunuz da yok.
Hı.
Burada üçüncü vitese attırmıyorlar gördüğümüz kadarıyla, gerek yok diye.
Evet.
O yüzden acele etmeyin, sakin sakin sürmeye çalışın. Geniş bakın. Bir gözünüz yolunuzda olsun, diğer gözünüz her yerde olsun. Pıt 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 her tarafa, her tarafa sürekli bakının. Aynalarınıza bile ara sıra bakının, arkada ne olup bitiyor ki hamlelerinizi ona göre yapmak zorundasınız değil mi?
Evet.
Aynalar bizim arkadaki gözlerimiz. Ön taraftaki kadar, önü gördüğümüz kadar oralarda rahat görebiliyor olmamız lazım.
Evet.
Nerede kullanıyor olursak olalım, hiç fark etmez. Ne söylemek istersin? Sınava girecek arkadaşlarımız için bir tavsiyede bulunur musun?
Hepsine başarılar diliyorum. Hiç heyecan yapmasınlar. Sinyallerini güzelce versinler.
Evet.
Kavşaklara girerken çok dikkatli olsunlar.
Evet, özellikle bu güzergahla ilgili püf noktaları verebilirsen çok sevinirim adaylarımıza.
Yavaşlasınlar. Evet. Evet. Evet, bu güzergahta zaten kırmızı ışık yok ama kavşaklara girerken özellikle dikkat etsinler ve sinyallerini versinler.
Tamam, çok güzel. Ve genel olarak sürüşün güzeldi, çok güzeldi. İlk geldiğinde aşırı heyecanlıydın ya, bir iki tane de tur attık.
Evet hocam.
Aslında heyecanına göre bile ilk sürüşün bile çok güzeldi. Merak etme, gereksiz fazla panik yapmışsın, fazla heyecanlanmışsın.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı
Sakin ol, rahat olursan geçersin.
Evet.
Yani sürüşün kötü değil. Hani o sinyali görmesem mesela, onun haricinde bir de kavşak.
Evet.
O ikisi olmasa kesinlikle bırakılacak bir durumun yok. Geçebilecek kapasitede ve sürerken de bilinçli sürüyorsun. Bakıyorsun yani etrafına.
Evet.
Geçebilecek bir adaysın.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
İnşallah da geçersin.
İnşallah hocam. İnşallah.
Dualarımız seninle.
Allah razı olsun hocam.
Evet arkadaşlarımıza iyi günler dilerim. Biz çalışmamıza devam edelim.
Evet. Teşekkür ederim. İyi günler.
Hoşça kalın.